Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle bir peçete kenarı, mendil kenarı yapmayı göstereceğim. Beraberce yapalım arkadaşlar. Önce bunu bir şey yapayım, bir tane düğüm yapmam gerekiyor. Şöyle bir tane zincir çekerek düğüm yaptım. Sonra bu köşeyi aldım elime. Köşeden başlayacağım. Köşeye battım. <clears throat> Bu şekilde. Daha sonra bu köşeye batıyorum. Burası biraz sert. Daha önceden orayı arkadaşlar genişletin. Şöyle yaptıktan sonra hepsini bir çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Buradan itibaren 1, 2, 3. zincire şöyle batarak <clears throat> bir sık iğne yapıp şöyle pimpirik yaptım. 2, 3 zincir, başını doladım. Şuradan şu ikili kanada batarak bir trabzan yapıyorum. Uzun bir trabzan yaptım. Şöyle. Sonra bir buraya batıyorum. Böyle. Bir de şöyle ara vererek uzun bir ara şu şekilde hepsini bir şöyle topladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Üçüncü zincirime şöyle batarak pimpirik yaptım. 1, 2, 3 zincir çekip başını doladım. Daha sonra şuradan tam şöyle oraya batarak 1, 2, 2 çekerek uzun bir trabzan yaptım. Üçlü, ikili, üçlü trabzan mı oluyor? 2, 2, 2 çekiyorum. Daha sonra aynı yere battım arkadaşlar.
Sonra belirli bir ara vererek şöyle hepsini bir topladım. 3, 4, 5, 6 zincir çektim. 3. zincirime batarak şöyle bir pimpirik yaptım. 3 zincir. Hemen şuradaki tek kanat var arkadaşlar. O kanada batıp şöyle 2 2 2 çekerek trabzan yaptım. Aynı yere battım. Biraz şöyle uzağına batarak şu üçünü bir topladım. Şu şekilde arkadaşlar görüntümüz çok güzel bir örnek oldu. 3 zincir çektim. Şimdi 4, 5, 6 zincire tamamladık. 3. zincirimin içine şöyle tek kanat batarak bir pimpirik yaptım. 1, 2, 3. Şimdi başını doluyorum. Buradan şöyle tek bir kanada batarak 1, 2, 2 çekerek bir trabzan oluşturdum. Hemen şuraya, ondan sonra şuradan belirli bir aralık vererek buraya battım. Şu şekil üçünü bir topladım. Gördüğünüz gibi mendilimiz hem tığlanıyor arkadaşlar, hem örnek oluyor. Arkası da bu şekilde oluyor. Hiç dikiş olmasa bile, tel yapsanız bile bu mendilimizi dikiyor arkadaşlar. Dikiş gibi oluyor. Tekrar bir daha yapacağım yavaş yavaş.
1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Üçüncü zincirimin içine tek kanat batıp şöyle sıkı iğne yaparak pimpirimi yaptım. 1, 2, 3 zincir başına doladım. Şimdi şurada bir tek kanat ipim var. Hemen dibinde tek kanat ipi batarak 1, 2, 2 çekerek bir trabzan yaptım. Aynı yuvaya şöyle bu birinci, şöyle göz kararı biraz ara vererek ikinci batışımı da yaptım. Şöyle oldu arkadaşlar. Hepsini bir topladım. Hemen sıkılıyorum. 3, 4, 5, 6. Gördüğünüz gibi örneğimiz bu şekilde devam ediyor. Örneğimin şeyini çok sevdim. Arkasını da gösterdim zaten. Arkası çok şık duruyor arkadaşlar. Kötü durmuyor. Çok güzel bir değerlendireceğiniz bir örnek diye düşünerek bunu arkadaşlar sizinle paylaşmak istedim. Şimdi zaten şeyi de söylemiştim. Hiç dikiş olmasa bile <clears throat> bu dikiş yerine geçiyor. Tekrar bir tane daha yapayım. Arkadaşlar sizin şeyiniz açısından. 6 zincir çekmiştim zaten. Hemen şöyle üçüncü dipten üçüncü zincirimin içine battım ve şöyle sık iğne yaptım. 1, 2, 3. Başını doladım. Şuradan tek kanada battım. Şöyle 1, 2, 2 olmak üzere bir trabzan yaptım. Trabzanımı yaptıktan sonra aynı yuvaya bir de belirli bir ara vererek şöyle bakalım arkadaşlar. Göz kararı yapıyorum bunları. Şöyle yaptıktan sonra hepsini bir topladım ve bir zincir çekerek kapattım. Evet. Bu şekil arkadaşlar. İnşallah güzel anlatabilmişimdir. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Abone olmadıysanız kanalıma abone olun lütfen. Zaten ücretsiz arkadaşlar abone olmak.
Beğenilerinizi, yorumlarınızı belirtirseniz olması gerekenler ya da paylaşmamı istediğin şeyler olursa onları da yazabilirsiniz. Her şekilde onları da değerlendiririm. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.